1998-1999 sezonunun 24. haftasındayız. En yakın rakibi Fenerbahçe'nin 4 puan önünde liderlik koltuğunda oturan Galatasaray 6. sıradaki Gençlerbirliği'ne konuk oluyor. 14 Mart 1999 günü 19 Mayıs stadındaki karşılaşmanın hakemi Erol Ersoy.
Hava tam bir futbol havası. İnşallah güzel maç olur. Ya yeter ki taraftar zevk alsın maçtan. İnşallah 3 puanı alırız yani.
Gençlerbirliği maçı önemli bir sınav. Gençlerbirliği ile oynadığımız son lig maçlarında ve kupa maçlarında başarılı olamadık. Bu da Gençler Birliği'nin gücünü gösteriyor. Ama artık şampiyonluğa koşarken kayba tahammülümüz yok. Amacımız tabii 3 puan almak.
Jeremy hasta olduğu için oynamıyor. Tabii bu önemli bir kayıp. Galatasaray moralman çok iyi durumda. Takımda birbirlerinin özelliklerini tamamlayan geniş ve kaliteli bir kadro var. Takım sistemi oturmuş. En büyük silah pres. Bu preste kazanılan toplar rakip savunmaların dengesini bozuyor.
Rakiplerimiz de yaklaştı. Onun için buradan mutlak 3 puan almak zorundayız.
Galatasaray Spor Kulübü bugün Türkiye liglerinde en iyi futbol oynayan, iyi mücadele eden, büyük pres yapan ve bana göre bugün Türkiye liglerinde en iyi futbolu sahaya yansıtan bir takımımız. Gençler Birliği'nin tabii bugün işi kolay değil. Ancak böyle maçlarda bizim sporcularımızın da tabii böyle büyük maçlara motive olması açısından bizim için de bu bir avantaj.
Galatasaray'da bu maça iyi hazırlandı. Zaten önümüzde bu maçla beraber 11 maç var biliyorsunuz. Ve de biz bu senede şampiyonluğun en büyük adayıyız bence. Şu andaki durumumuz da, lider konumumuz da bunu gösteriyor. Çıkacağız, futbolumuzu oynayacağız. İnşallah güzel futbol olur. Centilmence bir futbol olur.
En zorlu maçlarımızdan bir tanesi. İnşallah burayı kayıpsız atlatır. Çok daha emin bir şekilde şampiyonluk yolumuza devam ederiz.
İnanıyorum ki buradan alacağımız 3 puanla çok daha rahatlayacağız. Bunu da alacak güçteyiz inşallah.
Gençlerbirliği maça başlıyor. Hakan Demir. Hacı, Emre. Hacı. Ümit Özat. Taç Gençler Birliği'nin. Ümit topu aldı. Tekrar Piri kontrol etti. Piri faul Gençler Birliği'nin. Serbest vuruşu kullanacak Gençlerbirliği. Pozisyonun gelişimi. Piri dengesi bozuldu. Hakemin kararı faul. Ümit Özat toplara iyi vuran oyuncu. Gençlerbirliği takımında kaptan Ümit Özat. Ümit Özat topun başına. Tehlikeli bir nokta. Ümit Özat geldi. Sert vurdu Taffarel. Sekti Taffarel'den. Korner. Tekrar yaşıyoruz pozisyonu. Taffarel. Abrami. Hakan top aldı. Çok süratli bir oyuncu. Sağ kanatta ceza sahasına. Merakşi indirdi Piri. Ceza sahası açılar. Piri vurdu Taffarel. Kaçırdı. Popescu topa yakın. Popescu. Tekrar seyrediyoruz. Zemin kaygan. Kaleciler için zor anlar. Taffarel kaçırdı mı Popescu? Hakemin işareti. Hacı geldi. Hacı. Kaleci Metin nefis uzandı. Çok klas iki hareket. Metin korner attı topu. Hacı. Güzel vurdu. Metin aynı güzellikte kurtardı. Mehmet. Topu yere vurdu. Hakemin kararına sinirlendi. Erol Ersoy uyarmakla yetiniyor Mehmet'i. Ceza sahasına Hakan Şükür. Hakan döndü. Hakan sağ kanada. Okan ceza sahasına. Kafa ve gol Hacı. Hacı, Hacı. Galatasaray 1-0 önde Hacı. 12. dakika Hacı. Hacı'dan bir kafa golü. Galatasaray 1-0 önde. 12. dakika Hacı. 1-0 öne geçiyor Galatasaray. Fatih Terim görüntüye geliyor. Ceza sahası içi. Hakan Şükür. Okan topu aldı. 3 oyuncu birden geldi. Okan'ın ortası. Hacı boş kaldı. Vurdu kafayı ve top ağlara gitti. Gençlerbirliği takımının itirazları maçın yardımcı hakemine.
Bu pozisyon değerli seyirciler Galatasaray'ın 1-0 öne geçtiği an. Tekrar seyrediyoruz pozisyonu. Hacı, Nihat, Ümit Özat. Offside bayrağı kalkıyor. Hakeme bakıyor yine Gençlerbirliği takım oyuncuları. Tekrar izliyoruz Gençlerbirliği takım oyuncuları. Yardımcı hakeme gittiler. Hacı geldi, vurdu kafayı ve top ağlara gitti. Biri faule karar veriyor Erol Ersoy. Biri sinirlendi. Galatasaraylı oyuncular, Gençlerbirliği oyuncuları. Hakem hemen başlarında. Tartışma devam ediyor. Hakem oyuncuları bıraktı kenarda. Oyuncular arasında sıcak temas gördüğünüz gibi. İtişmeler var. Erol Ersoy ortalarında. Ve serbest vuruşu kullanın diyor Erol Ersoy. Ümit. Ümit'in pası. Hakan. Nihat geldi yanına. Hakan. Piri. Geriye döndü. Abrami. Mehmet. Ceza sahasına. Bir kafa ve gol Merakşi. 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 Merakşi'nin golü. Gençlerbirliği beraberliği yakalıyor. Gol Merakşi. Tempolu bir maç, heyecan dolu bir maç. Merakşi topu ağlara gönderiyor ve Gençlerbirliği beraberliği yakalıyor. Karşılaşmanın 20. dakikası. Gol Merakşi değerli seyirciler. Gençlerbirliği 1, Galatasaray 1. Merakşi vuruyor kafayı 1-1. Tekrar izliyoruz. Kafayı vuran Merakşi. Ankara 19 Mayıs'larına durum 1-1. Offside pozisyonu. Fatih Terim görüntüye geliyor. Gençlerbirliği beraberliği yakaladı 19 Mayıs'ta. Hakan Şükür. Tolga geldi. Taç.
Bu pozisyon Hakan Şükür ve maçın hakemi konuşuyor. Hacı Erol Ersoy'un yanına geliyor. Hacı bir çalım Hacı'den. Orta. Savunma. Sert bir şut ve gol! Okan! Okan! Okan'ın golü! Okan'ın golü! Galatasaray 2-1 öne geçiyor. 19 Mayıs'ta Galatasaray 2-1 önde. Hacı yardımcı hakemin yanına gidiyor. Gençlerbirliği oyuncuları orta alana gidiyor. Maçın hakemi yardımcı hakemin yanına gitti. Hacı görüntüde. Tekrar izliyoruz. Savunma kısa düşüyor top. Sert bir şut Okan'dan. Okan yerden nefis vuruyor topa ve Galatasaray 2-1 öne geçiyor. Mehmet'e doğru Fatih. Hakem out'u gösteriyor. Gençlerbirliği hata. Merakşi. Merakşi açıdan. Merakşi Taffarel. Çok tehlikeli geldi Gençlerbirliği. Merakşi ceza sahası içine girdi. Açısı dardı. Taffarel kapattığı köşeye vurdu. Korneri kullanacak Gençlerbirliği takımı. Ümit'ten Hacı. Hacı nefis bir hareket. Hacı. Ümit. Korner. Mükemmel bir futbol tekniği. İşte estetik bu değerli seyirciler. Ve korneri kullanacak Galatasaray. Hacı ceza sahasına, bir kafa dışarıya. Vedat geldi. Vurdu kafayı. Gençlerbirliği kale vuruşunu kullanacak. 63. dakika Gençlerbirliği 1 Galatasaray 2. Pozisyonun gelişimi. Hacı'nın az önceki çok güzel hareketi bir başka açıdan görüntüye geliyor.
Ümit. Okan yanında. Ümit. Piri. Merakşi kaçtı. Faul. Maçın hakemi Erol Ersoy Vedat'ı yanına çağırıyor. Sarı kart Vedat'a Galatasaray takımında. Piri topla gidiyor. Nihat. Tekrar Nihat. Topu aldı Nihat. Yerden vurdu Taffarel. Korner. Gençlerbirliği korneri kullanacak. Nihat'ın sıyrılışı. Ümit. Sağ kanada. Tolga. Tolga sıyrıldı. Yerden vurdu dışarıya. Taffarel. Sarı kart görüyor. Geçen haftadan da sarı kartı var. Taffarel'in. Fatih Terim sinirleniyor. Top yine Gençler Birliği'nde. Son saniyeler değerli seyirciler. Merakşi yükseldi. Semeniç geldi. Hakan Ünsal. Taç Gençler Birliği'nin Erol Ersoy saatine bakıyor. Galatasaray yedek kulübesi heyecan içinde. Tolga ceza sahasına. Top indi, sekti. Merakşi aldı. Merakşi çıkarttı. Hakem oyunu durduruyor. Hakem oyunu durduruyor. Son saniyeler Erol Ersoy her an karşılaşmayı bitirebilir. 19 Mayıs stadında Galatasaray 2-1 önde. Kullan dedi Taffarel'e vuruşu. Erol Ersoy, gözler maçın hakeminde. Saatine bakıyor Erol Ersoy. 3 puan Galatasaray'ın diyor maçın hakemi.
Ne diyorsunuz? Gerçekten çok zorlu bir maçtı. Ancak şunu sormak istiyorum. Her maçta en aşağı 10 pozisyon bulan Galatasaray bugün savunmaya daha güvenli, daha önem vererek oynadı değil mi hocam?
Şimdi Sayın Tonski, <clears throat> Pazar günü Fenerbahçe, çarşamba günü final maçı Sakarya, tekrar pazar günü Gençlerbirliği. Şu üç maçı bu tempoda üçünü de galibiyetle kapayacak takım var mı pek bilmiyorum. Onun için bugün hoş görüyorum bazı oyuncular. Çünkü
Yani bu bir strateji gereği değil mi?
tabii ki bazı maçlarda çünkü iyi oyun, çok pozisyon. Biz bunların cezasını çok çektik. İkinci yarı Gençler Birliği'ne de pozisyon vermedik. İlk yarı bayağı verdik. İkinci yarı Gençler Birliği'ne de vermedik. Bu tabii orta saha elemanların özellikle takımı bozmama adına, iskeleti bozmama adına Aynı adamları kullandığınız zaman 3-7 günde bir hayli bir fiziki zaaf veriyor.
Evet.
Onun için bugün çok hoş görüyorum ama iyi mücadeleydi.
Bu galibiyet sizi çok sevindirdi galiba.
Tabii ki sevindirdi. Gençlerbirliği çok önemli bir rakip burada. Her zaman da bize çelme takmış bir rakip.
Evet.
Sevgili Oğuz.
Buradan dönmek, ya bu virajı dönmek bizim için çok önemliydi.
Çok önemliydi.
Sevgili Oğuz.
Peki hocam şu anda, pardon, evet Sayın Büyükağa, duyuyorum.
Taffarel'in sarı kartına hoca çok üzüldü. Sanıyorum sarı kart cezalı duruma mı düştü Taffarel?
Evet, Taffarel'e çok üzüldü hoca çünkü Adana Spor maçında oynamıyor değil mi hocam? Sarı kart, çift sarı kart cezalısı.
<laughs> Evet. Şimdi tabii ben bir şey demiyorum. Yani o sarıydı, bu kırmızıydı, bu yeşildi.
Evet.
Mümkün mertebe demiyorum. Demiyorum yani.
Demiyorsunuz.
Demiyorum. Vermişse göstermişse hak etmiş demek. Demiyorum.
Göstermişse göstermiş. Evet hocam, şu anda yanımızda oyuncunuz Hasan Şaş var. Hafta ortasında büyük spekülasyonlar oldu bu o Hasan Şaş olayıyla ilgili. Siz onunla ilgili neler söylemek istersiniz? Şu anda canlı yayında neler söylemek istersiniz? Bir Gençlerbirliği galibiyetinden sonra.
Şimdi tabii çok masumane bir işi dev boyut haline getirmek çok çirkin bir defa. Bir ikincisi yazık bu çocuğa. Olay belli, her şey belli. Bir diğeri sanıyorum yani 7 nokta şiddetinde bir deprem geçirdik biz. Baktılar ki yıkılmadık, herhalde 8 nokta 9 nokta göçertici bir deprem diye uğraşıyorlar. Ama o depremler de bize bir şey yapmaz. Çünkü bu konuda ne kadar herkesin dikkatli, ne kadar inceleyip sık dokuduğunu her zaman herkes bilir. Olaylı ortada ne vardır yanlış? Zaten itiraz da etmiyoruz biz.
Ya bir yanlış var ama onu kabul ediyorsunuz.
Tabii ki prosedür yanlışlığını söylüyoruz. Adam iki defa söylüyor. Ama olayı başka türlü hale getirip, şimdi Türkiye'de bu konunun uzmanları hangi kulübün uhdesinde bunu herkes bilir. Onun için Galatasaray'ın, özellikle Galatasaray'ın ve çok genç bir oyuncunun masumane hasta olarak aldığı bir ilacı başka şeye yormak bence yanlış olur. Ha nedir? Söylenmiş. Söylenmiş mi? Söylenmiş. Yazılması lazımmış. Yazılmaması neyse, yazılmamanın cezası onu, ama bir takım çirkin saldırılarla onlara gerek yok. Çünkü herkes neyin ne olduğunu çok iyi bilir.
Hasan hocam, müsaade ederseniz Hasan'a hemen sormak istiyorum.
Bana müsaade ederseniz.
Tabii, peki, teşekkür ediyorum hocam. Evet Hasan, sen neler söylemek istersin?
Ya gerekenleri hocam söyledi zaten. Gerçekler ortada. Yani bu yaşta böyle şeyler yapmak çok yanlış bir defa. Diğer taraftan bu kadar çok yüklenilmesi çok yanlış. Ben bu tabii ki hata var.
Ya bir hata var ama değil mi?
Onu zaten biz kabul ediyoruz.
Kabul ediyorsun.
Ama bunu daha çok büyük yerlere çekmek. Ben bu genç yaşta çok etkileniyorum zaten böyle şeylerden. Ben belki 2-3 gecedir uyuyamıyorum bu şeyden. Yani benim bu 2 ay ceza almam, 3 ay ceza almam önemli değil.
Evet.
Para almamam falan bunlar önemli değil. Benim adıma leke düşmesi, beni en çok üzen, 3 gecedir uyumuyorum. Beni en çok üzen olay budur yani.
Fatih çok kritik bir galibiyet. Ya zor maçtı. 3 puan aldığımız için mutluyuz.
Çok iyi mücadele ettik. Ankara ekibi de Gençlerbirliği çok iyi mücadele etti. Biz daha iyi inandık maçı kazanacağımıza. Galip geldiğimiz için mutluyuz. Önümüzde daha uzun maçlar var.
Bizi oyuna, iyi mücadele, iyi top. Gençlerbirliği bugün çok iyi, çok iyi futbol. Ama Allah istiyor genç Galatasaray galip. İki pozisyon, iki gol birinci devre.
Bizim için zorlu bir deplasman olacağını zaten biz buraya gelirken biliyorduk. 3 puan aldığımız için mutluyuz. Futbolcularımızı ve teknik heyetimizi tebrik ederim.
Gençler Birliği'nin oyuna fırtına gibi başladığını görünce açıkçası çok sevindik. Arka arkaya güzel goller de geldi. Ancak anlayamadığım bir şey, ikinci yarıda Gençler Birliği'nin ilk yarıdaki o agresif sonuç almak isteyen, maçı kazanmak isteyen temposundan ve hırsından büyük ölçüde nasıl erozyon oldu? Yani onu anlamakta büyük ölçüde zorlanıyorum.
Bu hakemlere devam ediyor. Ama onların da biraz ellerini vicdanlarına koymaları lazım. Bu koskocaman Galatasaray takımının böyle iki tane üç tane hakeme ihtiyacı yok yani. Ama yenilen gollere bakın. Yan hakem taçı vermedi, gol yedik. Yan hakem faulü vermedi, gol yedik. Ne diyelim artık, onları kutlamak düşüyor bize. Başka bir şey düşmüyor yani.
Bize ters gelen bir takım. Kazasız atlattığımız için çok mutluyuz. Liderlik güzel bir şey.
Futbolda yenmek de yenilmek de var. Özellikle lider karşısında Gençler Birliği'nin ortaya koyduğu futbol, seyirciler de gördü ki Gençlerbirliği de öyle ufak tefek bir takım değil.
Gençlerbirliği çok iyi motive olmuş, artı bir motive olmuştu bugün. Maça da çok iyi asıldılar, doğaldı o belki. Ama biz Galatasaray'ız. Deplasmanda da olsa 3 puan almamız gerekiyordu. Aldık.
Hakemi tebrik etmek lazım. Bütün her şeyi onlara kullandı yani. Son dakikada Morakşi'nin penaltı pozisyonu var. Düş eliyle çekiyor, vermiyor yani. Böyle <laughs> böyle şampiyon olacaklarsa hiç olmasınlar daha iyi yani.
Tünel kapağı yani çıkarken açıktı. Dönüşte kapatmışlar. Biz de çıkarken yani yukarı bakmıyoruz. Vurdum, yarıldı yani. Öyle.
10-15 dakika zorlansak bile sonra oyunun hakimiyetini ele geçirdik ve galip geldik. Öncelikle takım arkadaşlarıma ve sonra Galatasaray seyircisine teşekkür ediyoruz.
Önümüzdeki 4 haftada 3 maçı içeride oynayacağız. Bu bizim için büyük bir avantaj. İnşallah az kaldı yani 10 hafta kaldı.
Galatasaray'ın iki tane pozisyonu var ilk yarı. İki tane hata yaptık. İşte iki tane gol oldu. Onun başkasına zaten pozisyon yakalayamadılar da. Ya takım iyi mücadele etti. Arkadaşlarımızı tebrik etmek istiyorum. Galatasaray'a da başarılar diliyorum.
Bu maçı iki takım da kazanmak istiyordu. İlk devre Galatasaray minimum iki pozisyona girdi. Bunları gole çevirdi. Fakat iyi bir takıma karşı kaybettik.
Normal maçın hakkı beraberlikti ama Galatasaray 2-1 yendi. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz.
Kazanmaya inanmak zorundayız. Buna da inanıyoruz. Bu da bize galibiyet getiriyor. 10 tane daha çok zor maçımız var. Bu maçlardan kazasız atlatırsak şampiyonluğu gösteririz.